Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli online Kur'an kursumuzun talebeleri, özellikle dördüncü sınıf talebelerimiz, hepiniz dersimize hoş geldiniz. beşinci dersimiz yirmi beş sure ezberi olarak programladığımız, planladığımız dördüncü sınıfımızda bugün Asır suresi, Hümeze suresi ve Fil suresinin ezberlerine yönelik ders yapacağız. Hemen dersimize geçiyorum değerli kardeşlerim. Evet, Asır suresinden başlayacağız. Sayfa başı olduğu için ama normalde sıralamamız son sureden, yani sondan yukarıya doğru çıkıyor. Şimdiye kadar Nas, Felak, İhlas, Tebbet, Nasır, Kafirun, Kevser, Maun ve Kureyş surelerini gördük, işledik, ezberledik inşallah. Ezberlediğinizi inşallah tahmin ediyorum. Değerli kardeşlerim, ezberde en önemli şeylerden birisi dinlemektir. Dinlemeniz çoksa zaten bir kulak aşinalığı, bir altyapı oluşuyor ezbere. Dolayısıyla ezberi kuvvetlendiriyor, ezberi kolaylaştırıyor dinleme olayı. Bunu en başta tarif, en başta tavsiye ettik biz zaten. Ee, yani bir ezberi yaparken önce o ezberle ilgili birkaç gün boyunca o sureyi iyi okuyan bir kariden, iyi, iyi, iyi okuyan bir okuyucudan, imamdan dinlemek faydalıdır. Sonra ezberine geçmek onun ezberini kolaylaştırır. Bu bilgiyi dersimizin başında sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, inşallah bundan sonra da derslerimizden önce, e, yani ders yayınlanmadan önce sizlere dinleme linkleri veya dinleme dosyaları M P üç seçtiğimiz onları göndereceğiz. Ta ki ezbere hazır olun. Hatta şöyle yapacağız. Yarının ezberi için e, yarın sırada ne var? Hemen bakalım ezber listemize. Bugün Fil, Hümeze, Asır sureleri var. Yarın yarın değerli kardeşlerim cumartesi gününe giriyoruz. Evet, burada takvimimizde belirtilmiş. Pazar günü var. Ara hafta sonları, e, telafi günleri. Yani telafi kimin için? Ezberlerinde geç kalan, bazı ezberleri eksik olan değerli kardeşlerim hafta sonları bu eksikliklerini, bu e, Eksik kaldıkları ezberleri inşallah tamamlayacaklar ve hafta başına pazartesine Tekasür suresiyle devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Ee, zaten Fil suresi ve aşağısını çoğunuzun ezberinde kabul ediyoruz ama yine de derslerimizi hiç bilmeyene göre yapıyoruz. Belki hiç bilmeyen kardeşlerimiz bu sınıfta bu dersi şu an dinliyorlar. Dolayısıyla e, derslerimiz geniş kitleye hitap ediyor. Hiç bilmeyenden e, iyi bilene, iyi bilenlerden de hatta tecvidli bilenler belki yoktur. O yüzden tecvide göre de okuyoruz. Dördüncü sınıfın zaten müfredatı tecvidli okuma bilen kişiler de bu sınıfın üyeleri. E, üçüncü sınıf mezunları, tecvid okulu mezunları, tecvid derslerini bitiren değerli kardeşlerim de yine buradalar, bu ezberleri takip ediyorlar. Dolayısıyla biz e, genele, umuma hitap eder bir ders sistemi izliyoruz. E, dediğim gibi Tekasür suresine pazartesi günü geçeceğiz. E, bu altıncı dersimiz olacak Tekasür suresi. Ona geçinceye kadar e, on iki sureyi, burada bir Hümeze suresi belki sizi zorlar. Diğerleri dediğim gibi e, çocukluktan beri ezberlediğimiz sureler. Ama değerli kardeşlerim, e, eski ezberlerimizi olduğu gibi bırakmayalım. Benim e, bu derslerimi inşallah dinleyerek güncellemenizi yapın. Kendinizi güncelleyin. Bazen bir harfin yanlış okunması manayı değiştiriyor. Dolayısıyla harf hatası bile e, yanlış okumak uygun değil. Onları bu derslerle inşallah tasih ediyorsunuz. Tasih etmek yani düzeltiyorsunuz, e, yeniliyorsunuz, güncelliyorsunuz. E, bundan zaten biz e, eminiz, yani sizin bu konuda böyle düşünmenizi bekliyoruz. Şimdi e, bu açıklamalarımızdan sonra değerli kardeşlerim dersimize geçiyoruz. Asır suresinden başlayıp Hümeze ve Fil'i de e, arkasına e, ders yapıp sona erdireceğiz derslerim. üç surenin dersini, bugünkü dersimizi, beşinci dersimizi değerli kardeşlerim. Şimdi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr.
İnnel insâne lefî husr İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Normal okuyuş. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Seri okuyuş. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Mealine geçiyoruz. Asır suresi. Rahman ve Rahim olan adın Allah'ın adıyla asra yemin olsun ki, asra and olsun ki, şüphesiz innel insane, şüphesiz ki insan lefi içindedir, husr, husranın, zararın içindedir insan, zararın, ziyanın içerisindedir. Şüphesiz ki insan asra yemin ederim ki ancak illellezine, Ancak o kimseler ki amenu, iman eden kimseler ve amilus salihati, salih amel işleyen kimseler ve tevasav bil hakki, birbirine hakkı, doğruyu, doğru olanı tavsiye eden kimseler ve tevasav bis sabr, ve birbirlerine sabrı, sabırlı olmayı, sabrı tavsiye eden kimseler bundan hariçtir. Şüphesiz ki insan ziyandadır, zarardadır. Ancak diye başlayan illellezine bu dört e, cümleye birden mana olarak geçiyor değerli kardeşlerim. Ancak iman edenler, ancak salih amel işleyenler, ancak hakkı tavsiye edenler, ancak sabrı tavsiye edenler bu husranın içinde olan insanlardan değildirler manası çıkıyor ayetten. Şüphesiz ki insan ziyandadır ancak şu kimseler diye e, buyruluyor ve asra, zamana e, yemin ediliyor. Asır ikindi vakti manasına da gelir değerli kardeşlerim. Asır namazı denilir, ikindi namazı. Dolayısıyla asır hem vakti hem asrı, yani yüzyılı ifade eden, dolayısıyla zaman ifade eden bir kavram. Yani burada zamana sanki bir kasem, bir vurgu var, bir yemin var, bir ant var değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala çeşitli şeylere yemin ediyor. Bunlardan birisi de asırdır. Biraz önce verdiğimiz manaları içinde barındırıyor. Evet, şimdi hemen Hümeze suresine geçiyoruz değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli humezetin lumeze. Ellezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kellâ leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrake mel hutameh.
Narullahil muqade. Elleti tattali'u alel ef'ide. İnneha aleyhim mu'sade. Fi amedin mumeddede. Sadakallahul azim. Normal okuyuş. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli humezetin lumezetin illezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kellâ leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrake mel hutameh. Narullahil muqadeh elleti tattali'u alel ef'ideh. İnneha aleyhim mu'sadeh fi amedin mumeddedeh. Seri okuyuş. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli humezetin lumezetin illezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kellâ leyunbezenne fil hutameti ve mâ edrake mel hutameh. Narullahil muqadetu lletî tattali'u alel ef'ideh. İnneha aleyhim mu'sadetun fî amedin mumeddedeh. Sadakallahul azim. Mealine geçiyoruz. Hümeze suresi yüz dördüncü sure dokuz ayet.
Burada hümeze laf getirip götüren, e, laf taşıyıcı kimseler, arkadan çekiştirici, kınayıcı kimseleri ifade ediyor değerli kardeşlerim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Veylün, yazıklar olsun, vay haline o kimselerin, veylün, veil olsun, likülli, hepsine, tamamına, hümeze, e, arkadan çekiştiren gıybetçilerin, lümeze, kınayıcıların, göz işaretiyle alay edenlerin vay haline, ellezi, onlar ki cema'a toplamış, malen, malı toplamışlar. Onlar ki malı toplarlar, malı e, cem ederler, mal yığarlar, mal toplarlar ve addede, ve onu sayarlar. Ne kadar mal yığdığını, mal topladığını ve onu sayan kimselerdir bunlar. Bunlar hem kınayıcı, alay edici hem de gıybetçi, laf atan, arkadan laf söyleyen insanların yüzüne değil de arkasından konuşan kimselerdir ki onların vay haline, onlara yazıklar olsun diye ayet onları yererek başlıyor. Yahsebu, sanar, zanneder, enne, şu enne gerçekten şunu zanneder o, malehu, o malı, ehledehu, kendisini ebedileştirecek, kendisine ebedi olarak kalacağını zanneder o malının, öyle zanneder. Gerçekten böyle bir zan içerisindeler. Kella, hayır, hayır öyle değil. Le yümbezenne, o şüphesiz, burada le tekittir. Yani kesin bir şekilde kella, hayır, onlar şüphesiz le yümbezenne atılacaklar fil hutame, hutameye, hutame cehennemine atılacaklar. Hutame burada cehennem e, manası tefsirlerde veriliyor değerli kardeşlerim. Onlar hutameye atılacaklar. Hayır. Ve ma edrake mel hutame. Hutamenin ne olduğunu sana ne bildirdi? Sen nereden bildin hutamenin ne olduğunu sana ne e, bildiren neydi? Sana hutamenin ne olduğunu diye Kur'an'da genelde geçen bir ifade. Ve ma edrake mel hutame ve ma edrake ma hiye vesaire çok geçen bir ayet. Burada bunu tahlil edelim değerli kardeşlerim. Ve ma edrake, Edrake e, sana bildirdi. Ne bildirdi sana? Nasıl bildin sen bunu? Me, mel hutame. Mel hutame, hutamenin ne olduğunu sana ne bildirdi? Sana sen bunu nasıl bildin? Sana bildiren nedir? Hutamenin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Manaları var efendi, e, değerli kardeşlerim. Bu ifadede Narullah, Allah'ın ateşi, el muqade, tutuşturulmuş, yakılmış e, Allah'ın ateşidir o hutame. Elleti, o hutama ki, elleti o ki, tettali'u ulaşır, alel efide, gönüllere, kalplere, sadırlara kadar, yani kalpleri de yakar, gönüllere kadar ulaşır. E, bu hutame öyle e, güçlü, öyle dehşetli bir ateştir. Kalplere ulaşır. İnneha, şüphesiz ki o, aleyhim mu'sade, onların üzerine kapatılacaktır. Yani o hutame ateşi onların üzerine kapatılacaktır. Onlar o ateşin içerisinde kalacaklar. Fi amedin fi amedim mümeddede. Tecvidle okuyalım. Evet. Ee, içinde amet sütunların içinde mümeddede uzatılarak, onlar sütunların içerisinde uzatılarak o ateşin içerisine kapatılacaktır diye cehennem haletini, cehennemde verilen cezayı ayette tefsir açıklıyor değerli kardeşlerim. E, bu şekilde e, bitiyor Hümeze suresi. E, gıybetçilerden laf atan, laf taşıyan, alay eden kimselere veille e, onlara vay haline yazıklar olsunla başladı. Sonra mal toplayan, onu sayan, e, kendisini ebedi dünyada kalacak gibi zannedenlerden bahsetti. Hayır dedi, onlar hutameye atılacak. Hutamenin ne olduğunu sana ne bildirdi? O yakılmış Allah'ın bir ateşidir. Ta gönüllere kadar yakar ve onlar onu ateşin içerisinde kapatılacaktır. Sütunların içerisinde, sütunlarla bağlı olarak sanki onların içerisine uzatılarak oraya atılacaklar manası anlaşılıyor ayetten değerli kardeşlerim ve böylelikle Hümeze suresinde bitirmiş olduk. Şimdi geldik Fil suresine.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim dayran ebabil termihim bihicaratin min siccil feca'alehum ka'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaratin min siccil feca'alehum ka'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Seri okuyuş. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlilin ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaratin min siccilin feca'alehum ka'asfin me'kul.
Sadakallahul azim. Fil suresinin mealine geçiyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elem tera, görmedin mi? Keyfe, nasıl, feale rabbuke, Rabbinin nasıl yaptığını, bi ashabil fil, fil ashabinin, fil sahiplerinin, Kabe'yi yıkmak için gelen Ebrehe ve fil ordusunun, burada tefsirlerde anlatılıyor değerli kardeşlerim. Ayetin onlara onlara bakar bir manası var. Rabbinin o fil sahiplerini, fil ordusunu nasıl yaptığını görmedin mi? Elem yec'al, ee, yec'al yapmadı mı, kılmadı mı? Elem yec'al yapmadı mı, kılmadı mı, yani çıkarmadı mı? Keydehum, onların keyitlerini, yani tuzaklarını, hilelerini, planlarını boşa çıkarmadı mı? Fi tadlil, tadlil etti, yani onların e, kötü planlarını, onların tuzaklarını boşa çıkardı. Onların o planları boşa gitti. Yani Kabe'yi yıkma planları ayette bu mana izah edilmiş tefsirlerde değerli kardeşlerim, ayetin açıklamalarında Kabe'yi yıkmak için gelen o fil sahiplerinin planları boşa çıkıyor. Elem yec'al keydehum, onların keyitlerini, tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Ve ersele, onlara gönderdi. Aleyhim, onların üzerine gönderdi. Dayran ebabil, e, ebabil kuşlarını gönderdi. Termihim, atıyorlardı. Bihicaratin, taşlar, taşlar atıyorlardı. Min siccil, siccilden, yani pişmiş, e, kurumuş küçük taş manasında siccil burada değerli kardeşlerim. Kumdan, kilden böyle artık taşlaşmış, kurumuş e, küçük küçük taşları onlara atıyorlardı. Fecealehum, ve onları nihayet yaptı, kıldı, yapıverdi. Rabbin onları nihayet yapıverdi. Ke asfim me'kul, me'kul yenilmiş, asfin ekin, yenilmiş ekin gibi, yani içerisi yenilmiş, çer çöpü kalmış ekinin e, halini tarif ediyor ayette. Fecealehum, onları yapıverdi Rabbin. Ke asfim me'kul, yenilmiş ekin gibi yaptı. Yani onları yerle bir etti, içleri boşalmış ekin gibi, yenilmiş ekin haline çevirdi diye Buyruluyor ayet-i kerimede Fil suresinin beşinci ayeti ve böylelikle e, mealimizi de bitirmiş olduk değerli kardeşlerim. E, Fil, Hümeze ve Asır surelerinde böylelikle işlemiş oluyoruz. E, bunları da burada işaretleyebiliriz. E, siz de kendiniz bunları e, takip ediyorsunuz zaten değerli kardeşlerim. E, bir sonraki dersimizde inşallah hafta sonu araya girecek ve Tekasür suresiyle devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, şimdiden Tekasür suresinin size dinleme linkini e, göndereceğim. Hem bir dinleme linki hem de dosyası göndereceğiz. E, İnşallah hafta sonu bu sureleri ezberleyen kardeşlerimiz Tekasür suresini bol bol dinleyerek kulak aşinalığıyla sure ezberinde bir e, kolaylık altyapıya ulaşacaklar ve zaten ezberlerken daha kolay ezberleyecekler. Ve biz yine ezberlemede e, biraz daha yöntemlerimizi, tekniklerimizi dersten derse size paylaşacağız. E, böylelikle bu dersimizi nihayete erdiriyoruz. Yeni bir dersimizde görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.